Bismillahirrahmanirrahim. En-Nûr, nurlandıran, ışık veren, nur kaynağı, alemleri nurlandıran, istediği simalara, zihinlere ve gönüllere nur yağdıran demektir. Allah Teala, varlığı apaçık olandır. Nuru yaratan, onunla gökleri ve yeri aydınlatandır. Kulunun kalbini, gönlünü iman nuruyla aydınlatarak, hidayete ermesini ve doğruyu bulmasını sağlayandır. En-Nûr, Celle Celalü. Alemleri nurlandıran, iman nuru bulmayanın, gülü olmaz, harı olur. Zulmet içre kalır daim, hiç bitmeyen zarı olur. Yüce Hakk'ı bilmeyenin, doğru yola gelmeyenin, hiçbir taat kılmayanın, nuru olmaz, narı olur. Hak yaratır cümle varı, hemi nuru, hemi narı. Kim tanımaz o dildarı, cümle ziyan kârı olur. Yüce Hak'tan ar edenin, her pazarda kâr edenin, ol en nuru yar edenin, tahtu tacı, şarı olur. Ona candan gelir sefa, ebediyen bulmaz cefa. Kim kılarsa yâre vefa, Firdevs onun darı olur.